Ya Rabbi bu evliliği hayırlı ve bereketli eyle. Onları da bizleri de af mağfiret eyle. Hepimize son nefeste imanla ve şehit olarak ölmemizi nasip eyle. Ya Rabbi ölüm acısından, kabir azabından, cehennem azabından bütün din kardeşlerimizin hepsini ve bizleri de muhafaza eyle. Rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. Teveffeni müslüman ve elhikni bis salihin. Allahümme inneke afuvun kerimin. Tuhibbul affe fa'fu anna. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah Teala bir emiri severse ona iyi vezir verir. Bu hadis-i şerif. Allah Teala bir emiri severse ona iyi vezir verir. Dolayısıyla Enver abi olsun, diğer abiler ne kadar neşelense, ne kadar sevinse azdır. Çünkü Allah Teala en seçilmiş, en güzel kullarını yardımcı olarak vermiştir. Tabii mübarekleri, yani hocamızı Cenab-ı Hakk'ın ne kadar sevdiğini anlatmaya gerek yok. Onların vezirleri Türkiye'de değil, bütün dünyada var. Yani kim onların vezirleri? <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, yok, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bir hadis-i şerif naklediyorlar. Buyuruyorlar ki <clears throat> peygamberler miras bırakmaz. Peygamberler miras bırakmaz. Onların varisleri alimlerdir. Alimler de İslamiyet'i yayanlardır. Resulullah Efendimiz en sonunda işte vefat edeceği zaman buyurmuş ki size iki vasiyet bırakıyorum. Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi evlatlarım. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim demek, mübarekler buyurlar ki ilmihal demektir, fıkıh demektir. Evet. İşte bu hizmeti yapanlar hepsi dolayısıyla Peygamber Efendimiz'in varisleri olmaktadırlar. Mübarek olsun. Şimdi Cenab-ı Hak Enver abi sevdiği için ona iyi vezirler verdi. Mesela bir tanesi kim mi? Yeni hacı Muhsin abi. Şimdi Muhsin abi imtihan edeceğim. Öğretmenlik tuttu ya, eskiden beri öğretmenlik vardı ya. Bu öğretmenliğin icabı olarak <coughs> müsaade ederseniz hacıya birkaç soru sormak istiyorum. Cevap verdi ne ala, vermedi ne ala. Bir şey yok yani sonunda. Dün Enver abi icra kurulu yaptı. İcra kurulunda ticaretle alakalı Enver abi neler söyledi ve ne kararlar alındı. Kalk ayağa. Anlat şu millete. Noksanı varsa ben tamamlarım ama fazlası varsa dokunmam.
Peki efendim.
<laughs> Ne güzel değil mi? Anlat.
Efendim dünkü icra kurulumuzda holdingimizi bundan sonrasını tamamen etkileyecek olan temel stratejik kararlar verdiler Enver abilerimiz.
Çok mühim bu. Yani dün İhlas Holding'e yeni bir veçhe, yeni bir strateji, yeni bir yön verilmiştir.
Bunlardan bir tanesi, birincisi İhlas Holding'in temel fonksiyonu %90 ticarettir.
Buna tüzel kişiliğe sahip olsun veya olmasın, holdingin bütün birimleri dahildir ve istisnası yoktur. Her birim ama şirket ama tüzel kişiliği olmayan bir başka birimimiz içinde bir ticaret birimi kuracak. Ve onun bir sorumlusu olacak ve beraber çalışacağı insanlar belli olacak. Bunlar genel müdürlüğe bildirilecek. Her ayda faaliyetlerini rapor edecekler. Bir. İkincisi, holding bilgi akışı bakımından bütün birimlerimiz bilgiyi doğru olarak ve zamanında karar merciine, Enver abimizin emrettiği yere ulaştırmak için hep beraber çalışacağız. Bunun için lazım gelen bütün donanım ve tertibat alınacak. Çünkü bilgi hepimizde emanettir. Bilgi olarak, görgü olarak bu çatı altında veyahut da burada çalışırken edindiğimiz her şey emanettir. Ve eğer bilgiyi yerine, ehline vermeden, kayıtlara geçirmeden vefat eden olursa, Enver abimiz buyurlar ki, kabirde çenesi açılmaz. Ve Enver abi yine buyurdular ki, efendim benim karar vermek için ciroya ihtiyacım yok. Paraya ihtiyacım yok. Karar vermek için doğru bilgiye ihtiyacım var. Bilgi doğru, tam ve zamanında ve süratle benim önümde olmalıdır.
Ve süratli.
Ve icra kurulu bu bilgilerle karar verecektir. İcra kurulunun görevi yönlendirici olmaktır. Yönetim işi şirketlerin veya birimlerin kendi uhdelerindedir. Özü.
Gel alnından öpeyim. Maşallah iyi talebeymiş. Öpeceğim onu. Kusura bakmayın, öpeceğim onu. Gel. Bir cümle eksik bıraktım, ben tamamlayayım. Enver abi dedi ki, Enver abinin sevgisini, Enver abinin duasını almak isteyen sokağa çıksın. Cihat nerede? Sokakta. İşin ne olursa olsun, görevin ne olursa olsun. Otursun. Haftada bir veya iki, olmadı 10 günde, olmadı ayda, olmadı yılda, olmadı 10 yılda Enver abinin bu sözü yerine gelecektir. Çünkü artık rıza sokakta. Dolayısıyla şirket bundan sonra yapısı itibariyle %90 ticarete dönüştürülmüştür. Hizmetlerimiz devam. Fakat bu hizmetler aksatılmadan, hizmetler geri bırakılmadan mesaimizin dışında veya içinde, çünkü tüm mesaimiz artık bundan sonra ticaret ağırlıklı olduğuna göre bu mesaide olmuş, o mesaide olmuş hiç fark etmez. Yeter ki işin başında olsun yapacağı işimiz.
Öncelikle kendi ürünlerimiz. Hiç başka bir şey satmak, başka bir mal alıp satmak yok. Ne varsa kendi ürettiklerimiz. Arsa mı, ev mi, bilmem su arıtma mı, poliçe mi, ne varsa, gazete abonesi mi, sigorta mı, herkes bilsin ki bugüne kadar yaptığımız çalışmalar bir noktaya gelmiştir. Mübarek olsun. Ama bundan sonra eğer biz dışarıdan, vatandaştan o sıcak para dediğimiz akımı sağlayamazsak bu kadar büyük bir şirketin hep kredilerle bir müddet daha gitmesi intiharı olabilir. Çünkü artık rüzgar tepelerde çok sert esiyor. Yani cirolar inanılmaz, inanılmaz boyutlarda artmıştır ve bu değirmenin çarkı da iç bünyesinde devamlı surette iç bünyesinden sağlamakla kapanacağı mümkün değildir. Ve artık bütün dünya ticarete dönüşmüştür. 1961 yılında yedek subayken ben, kumandan bir konferans verdi ve dedi ki her saniye, bakınız ama her dakika değil, her saniye 20 bin Japon uçaklarda dedi mal satmak için. Bu ne zaman? 61'de. Her saniye 20 bin Japon uçaklarda seyahat ediyor, dünyaya dolaşıyor mal satmak için. <clears throat> Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, <clears throat> rızkın onda 9'u ticaretedir. Rızık ona bölünmüş, bunun 9'u ticarete ayrılmış. Yani %90'ı. Dolayısıyla arkadaşlar, işler çok büyüdü, masraflar çok arttı. Allah ziyade etsin. Ama bu değirmenin suyu sokakta. Oturduğumuz yerde değil. Unutmayın ki her arkadaş, her arkadaş, her arkadaş hem kendi maaşını çıkarmalı, hem bu işe çıkamayacak olanlarınkini çıkarmalı, hem de biriken borçların ödenmesi için de Enver abiye <clears throat> bir katkıda bulunmalı. <clears throat> Onun için varımızla, yoğumuzla, neyimiz varsa aklımızla, ihlasımızla kendi çevremizden daha dışarıya, daha dışarıya herkesin yapabileceği, herkesin ulaşabileceği bir yer vardır. Yeter ki bunu ciğerine yazsın, yeter ki bunu kalbine yerleştirsin ki ben bunu yaparım. Bir kitap alır veririm. Hiç olmazsa bir gazete veririm. Aklınıza ne gelirse. Elhamdülillah bunun için de çok büyük bir şirket kuruluyor şimdi. Mağazalar şirketi. Tamamen ticareti bir grup halinde bir genel müdürlükte topluyoruz. Gazeteyi bir genel müdürlükte topluyoruz. Ondan sonra genel müdürlük olarak biz bütün arkadaşlarımızın sevk ve idaresi için, daha faydalı olması için nasıl tedbirler alacağımızı, nasıl faydalı olacağımızı araştıracağız. Sonuç, Peygamber Efendimiz buyurdular ki sallallahu aleyhi ve sellem, günahı büyük olanlar Yol yürüsünler. Cihat etsinler. Çünkü yol yürümek kadar günahlar affedecek bir ibadet yok. Çünkü Eshab-ı Kiram hep yol yürümekle bize İslamiyet'e ulaştırdılar. Hiçbirisi Mekke'de ve Medine'de kalmadı. <clears throat> Onun için arkadaşlar şimdi dünden itibaren alınan bu kararın gereği olarak bilesiniz ki Enver abinin en büyük sevgisi, arzusu ve duası sokakta. Yani ticarette, mal satışında. Çünkü bu güne kadar biriken borçların 2000 yılına kadar Allah'ın izniyle bitmesi lazım. Çünkü maazallah Enver abi bu borçların bitmeden ölürse gözü açıkta gider. Doğru değil. El birliğiyle, gönül birliğiyle hepimizin yapacağı iş var. Yeter ki bir koordine içerisinde, yeter ki ihlasla, yeter ki utanmadan, ayıplanmadan, buna bana ne derler demeden. Zaten Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir mümine deli denmezse onun imanı tam değildir buyuruyor. Bir mümine deli denmezse onun imanı tam değildir. Bugün İslamiyet'e hizmet ancak delilikle mümkündür. Çünkü namaz kılana bilmem ne diyorlar, oruçlarına ne diyorlar. Kim ne derse desin. O bizi ilgilendirmez. Sakın ha kendi bulunduğumuz mevkiyi, kendi bulunduğumuz bilem yaşımızı, başımızı, şunumuzu, bunumuzu hiç hesaba katmayın. Çünkü mübarekler buyurdular ki bize er lazım. Çavuş onbaşı demediler. Hepimiz eriz. Er piyadedir ve sahadadır. Er karargahta değildir. <clears throat> Karargahtakiler tövbe etsinler. Er, biz yedek subaylık piyade olarak yaptık. Bize ilk öğrettikleri şey piyade okulunda zafer piyadenin süngüsündedir. Atom bombası olsa, hidrojen bombası olsa o yere birinin girmesi lazım. Kim girecek? Asker girecek. <clears throat> Onun için arkadaşlar erlik en büyük rütbedir. Erlik en büyük rütbedir. Erin yeri karargah değildir, oda değildir, sokaktır. Onun için bu düğünü, bu evliliği çok hayırlı ve bereketli görüyorum. Çünkü niyet etmiştim ilk toplulukta bunları anlatacağım diye. Allah bugün nasip etti. <clears throat> Çok hayırlı bir adam.